Bugün köftemizi köftemizi yaptık ve fırına koyduk. Şu an fırında pişiyor. Aybars şu an pirinç pilavı için bize tereyağı eritiyor. Tereyağlarımız eridikten sonra içerisine pirinçlerimizi koyup biraz kavurup sıcak suyunu ekleyip tuzunu atıp pilavımızın altına kısıp demlenmeye bırakacağız. Bugün pilavımızı bize Aybars Şef yapıyor. Aybars Şef, pilav yapmayı nereden öğrendiniz acaba? Bize bunun bilgisini verir misiniz? Nasıl yapıyoruz pirinç pilavını? Önce yağımızı yağımızı eritiyoruz, tereyağımızı, değil mi?
Tereyağı gitti.
Daha sonrasında pirincimizi daha öncesinde bol suyla yıkadığımız, minimum dört defa beş defa yıkadığımız pirincimizi şu an yağımızın içerisine ilave ediyoruz. Ve Aybars Şef pirinçlerimizi kavurmaya başladı. Şu an Aybars Şef pirinçlerimizi kavuruyor.
Baba oraya bakma. Oraya döküldü.
Bir saniye Aybars Şef. Ben sana yardımcı olayım. Sen tut, videoyu çek. Devam et.
Baba hapı yemek veriyor. Sonra hapı domates tabii.
Oğlum köftelerimizi de gösterir misin?
Sonra babası suya yarıyor. Sonra
Baba ne yapıyor?
Ah, evet.